Buyur Müjdat abi.
Bu ne şimdi?
Melisa.
Bir önceki içtiğim neydi?
Papatya.
Ondan önceki?
Yasemin. Sana sakinleştirici bir kür uyguluyorum Müjdat abi.
Elinin körü cücü. Sabahtan beri içmediğim çiçek kalmadı. Çotanak bahçesine döndü içim.
Müjdat abi, bitki dünyasına haksızlık ediyorsun. Çotanak değil, botanik.
Her neyse. Geçmiyor işte, sakinleşemiyorum. Özlüyorum Mücü. Çok özlüyorum onu.
Abi izin ver çalayım kapısını. Müjdat abi seni özlüyormuş diyeyim. Tutayım kolundan getireyim buraya. Emret yeter abi.
Olmaz. Bana yakışmaz. Gelecekse o kendi ayaklarıyla gelmeli.
Abi peki nasıl affedeceksin? Yaşlı bir adam var arada.
Ne yapayım? Affedeceğim galiba Mücü. Aşk nelere kadir görüyorsun değil mi? Nelerden taviz vermek zorunda kalıyoruz. Ah ulan ah, ah ulan ah. Şimdi şu kapı çalınsa, içeriye kamelyam girse, dünyalar benim olur ulan, dünyalar benim olur.
Oda servisidir abi. Senin için hanım eli çayı istemiştim. Muhteşem bir çay.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz güzel hanımefendi. Buyurun.
Siz tane misafir kabul ediyor.
Gel ruhum. Çıkın lan.
Tabii ki, tabii ki.
Başüstüne abi, saygılar yenge.
Bunlar ne? Yara.
Ya bunlar yara.
Nasıl oldu? Kim yaptı?
Onları boş ver Kamelya. Mühim olan yürek yarası. Yaralı yürek oldum sayende. Kırgınım sana.
Aa, ama ben senin gönlünü almaya geldim.
Al sevgilim. Al ruhum. Alabildiğince al gönlümü. Hepsi senindir.
Sen şimdi bekle. Ben gidiyor, bunları iyi edecek, tamam?
Tamam. Tamam. Tamam.